Biliniz ki yalandan vergi alınmış olsaydı Zillet İttifakı'nı oluşturan partilerin hepsi iflas bayrağını teker teker çekerlerdi. Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyetle sorunu vardır. Kılıçdaroğlu'nun Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile sorunu ağırdır. Irak ve Suriye tezkerelerine hayır diyerek PKK'nın emellerine hizmet eden bir şahıstan Türkiye Cumhurbaşkanı olamaz. Bölücü teröristlerin desteğini alan, İstiklal Marşımıza, al bayrağımıza, üniter devlet yapımıza ve milli kimliğimize husumet besleyenlerle ortaklık kuran bir şahıstan Cumhur'a baş olamaz, olmamalıdır. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım ediyor diyen bir partiden Türkiye'ye hayır gelmez. Antalya böylesi bir bölücü işbirliğini affetmeyecek. Yarın bunun hesabını Kılıçdaroğlu'ndan ve zillet partilerinden birer birer soracak, burunlarından fitil fitil getirecektir. Terörist Demirtaş, İmralı canisini heykelini dikeceklerini söylüyordu. 6-8 Ekim olaylarında 51 kişinin ölümüne neden olmuştu. Kılıçdaroğlu terörist Demirtaş'a siper olmuştur. Hainane merhamet mazluma ihanettir. Teröriste acımak, milli birlik ve kardeşliğimizi yok saymaktır. Şerefin tavizi olmaz, namusun tavizi olmaz, bunlarla mündeviç vatanın tavizi olmaz, milletin tavizi olmaz, devletin teslim olması diye bir şey söz konusu olamaz. 5 kuruşa vatan satan, 3 kuruşa köle bir dolara hain olur. Nefsine yenilen iki dünyasını da kaybeder. Bugüne kadar Türk milleti köleliği, zilleti, hezimeti, meskeneti, teslimiyeti, istila heveslerini elinin tersiyle itmiş, her defasında kafasını ezmiştir. Millet bizimledir, zafer sabredenlerindir, sefer bizden, gayret bizden, mücadele bizden, takdir Yüce Allah'tandır. Taltif Antalya'dandır. Antalya sevdalılarını mahcup etmeyecektir. Bölücüye, teröriste, vandallara, vatansızlara, milliyetsizlere, iblis piyonlarına, yıkım müteahhitlerine, zillet ittifakına bırakılacak ne ülkemiz ne de yurdumuz vardır. Maalesef ve aleni şekilde görülüyor ki CHP ve İYİ Parti yönetimi PKK ile sadece ittifak halinde değil, bu bölücü ve cani örgütün yedeği haline gelmişlerdir.